Merhabalar, Rabia'nın mutfağına hoşgeldiniz. Bugün sizlerle birlikte kedi dilinden harika bir sütlü tatlı yapıyoruz. Kremamızın yapımına geçiyoruz. üç yemek kaşığı nişasta, üç yemek kaşığı un, sekiz yemek kaşığı toz şekerini ekliyorum. Şöyle bir karıştırıyorum. Daha sonra üzerine bir adet yumurtamı ekliyorum sarısıyla birlikte. Onu da karıştırıyorum. beş su bardağı sütümü ekleyip ocağın altını açıyorum. Karıştırdım. Daha sonra ocağın altını açtım. Ve pişirmeye başlıyorum. Göz göz olup kabarana kadar hiç durmadan karıştırıyorum. Bakın kremam kıvam almaya başladı, katılaşıyor. Dediğim gibi elimi hiç kaldırmıyorum. İstediğim kıvama geldi bakın. Böyle blok blok yapıyor. <laughs> Daha sonra soğutmak için bir kabın içerisine alıyorum. Hepsini aldım. Üzerini streç filmle kapatıp buzdolabında yaklaşık yarım saat bekletiyorum. Üzeri kabuk tutmasın diye streçledim. Daha sonra kedi dillerimizi doğramaya başlıyoruz. Ben küçük küçük doğradım. Siz elinizle de tık tık tıklatabilirsiniz. Tüm kedi dillerini doğradım. Kasemin üzerine aldım. Yarım saat doldu. Kremamı dolaptan çıkarttım. Bir paket toz krem şantiyi ekledim ve çırpıcıyla karıştırmaya devam ettim. Homojen bir kıvam alana kadar karıştırıyorum. Dediğim gibi kremam soğuk, dolapta beklettim. Daha sonra çikolatalı sosumu pişirdim. Soğuması için bunu da kenara kaldırıyorum. Ben kremamın içerisine muz ekleyeceğim. Kedi dillerinin içerisine. Muzlarımı da ekledim. Pürüzsüz olan kremamı da üzerine ekliyorum. İyice karıştırıyorum. Hepsi tamamen kremaya bulanıyor. Çikolatalı sosu arada karıştırıyorum ki üzeri kabuk bağlamasın. Ben bayağı bereketli bir tatlı bu arada. Bir büyük borcam ve altı tane kaseme yaptım. Hem tatlım soğuk hem de çikolatalı sosum soğuk. Hepsini üzerlerine gezdirdim. Bir gece buzdolabında bekletiyorum. O kadar bereketli ki ve yediden yetmişe herkesin yapabileceği çok pratik, basit bir tatlı oldu.
Şöyle göstereyim. Bir gece buzdolabında beklettim. Tatlım artık servise hazır. Size böyle bir kaşık daldırıp içinin kıvamını göstereyim. O kadar pürüzsüz ve homojen kıvamı oldu ki deneyecek olanlara şimdiden afiyet olsun. Kanalıma abone olup bildirim zilini açmayı unutmazsanız sevinirim. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.